Emmi ne yapıyorsun?
Vallahi kimseye bir şey yapmayayım.
Adın ne?
Yahya benim adım.
Yahya.
Evet.
Anam oğlumun adı da Yahya. Hanımmış.
Evet, aklı çıkarsa.
Aslı. <laughs> Gel sana bir sarılayım ya. Gel sana bir sarılayım.
Hayırsız evlat, hayırsız devlet, hayırsız toprağı Allah kimseye nasip etmez.
Amin. Çok güzel söyledin. Ağzına sağlık.
Şimdi toprağımızın değeri kalmadı, namusun de değeri kalmadı.
Doğru söylüyorsun.
Eskiden idi.
Değil mi? Yaş kaç emmi?
Kaç olabilir? on beş olabilir mi?
Vallahi bana kalsa on dört. Sizin fotoğrafınızı çekeceğim, hediye edeceğim.
Çekebilir mi?
Tamam.
Serbest.
On...
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Güzel mi?
Yapılan işin temeli sağlam olursa hiçbir zaman sorun olmaz. Temel çürük olursa her şey çürüğe çıkar. Ya Allah ya ilahe illallah. Elinize kolunuza sağlık. Benim bir isteğim var. Tutan mı sen?
Ha, söyle bakayım.
Helvedelere gidelim bir çay içelim.
Çay mı ısmarlayacağım bana?
Kısmet olursa.
İçelim, içelim.
Tamam.
Fotoğrafa bakınca ne hissettin?
Şu yolda boş boşuna ömrümüzü geçirdiğimiz gönülle aşka e, hissettim.
Sen teyzemi seviyorsun.
Sevmese kendi kalır. Evet. Hanımlar sevmedik miydi? İşimiz kötü.
<laughs> Ya çok tatlı, yemin ediyorum ya. Hayat nasıl geçti hayat?
Kah acı, kah tatlı, kah sulu, kah susuz. Geldik geçtik ettik şükür.
Pişmanlığın var mı hayatta hiç?
Eskiden yok da şimdi var.
Ne var?
İnsan insandan sığınamaz. Komşu komşuyla geçinemez. Açık çoğaldı. Hak hürmet kalktı. Büyük küçük belirsiz oldu.
Ne kadar güzel söyledin.
Müslüman ülkesinde açık olunca hak bereket zaten kalmadı.
Anladım. Doğru söylüyorsun.
Şimdi binayla zina çoğaldıkça biz bu yaşamı hiç yaşamayalım.